Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine özel çark oynuyoruz. Bugün hangi çark oynadığımızı biliyorsanız şu anda bir, ilk önce oyuna geçmeden önce lütfen abone olun ve bildirimleri açın. Bu daha fazla videoları kaçırmayın. Videolarımı izlemiştiniz. O kadar ilk iki binin izledik taklidi izlemiştiniz. Geçen gün on bir on bir Mart falandır. Ama devam ediyoruz. Hadi bakalım şimdi oyuna devam edelim. Hadi bakalım. Abone ol diyor. Bak Enes Çetin kanalı yazıyor. Burada Enes Batur yazıyor. Şimdi bunlarla devam edeceğiz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi durum sıfır sıfır. Hadi bakalım. Umarım ben çıkarım. Al Enes Batur çıktı şimdi. Durum sıfır bir oldu şimdi. Size devam ediyor şimdi. Durum sıfır bir. Hadi bakalım ben umarım ben çıkacağım ya.
Anasının kuzusu, anasının kuzusu, Ali'nin yavrusu,
O ben çıktım. Durum bir bir. Ne oldu anne?
Düğmencik pospası.
Ne oldu anne? Oyun oynuyorum anne.
Seviyorum seni ben.
Tamam. Tamam anne. Tamam anne, ben seni de seviyorum. Annesi annemle konuştum da annesi.
Seviyorum bir tane ya.
Anne ben oyunda özel çark oynuyorum biliyor musun? Annesi. Oh çatı. Annesi. Allah durum bir iki oldu şimdi. Allah öne geçecek şimdi. Umarım ben çıkacağım ya. Durum bir iki. Hadi umarım Enes Batur çıkmaz. Enes Batur çıkmazsa bu araba ne? Ama Enes Batur çıktı ya. Durum bir üç oldu şimdi. Nasıl geçeceğim ben bunu? Ben boktan mı anlıyorum bunu? Ha neyse. Şimdi devam ediyoruz. Durum bir üç. Hadi umarım ben çıkacağım. Hadi hissediyorum. Hissediyorum hadi. Ya yine Enes Batur çıktı. E ne olacak şimdi burada? Anne şimdi öne geçti ya. Durum bir dört oldu şimdi. Ya umarım Enes Batur çıkar. Enes Batur çıkarsa ben burada ağlayacağım vallahi burada. Neyse. Durum bir dört.
Kuzusu, çüküsü de püküsü.
Ya ama ya yine Enes Batur çıktı. Ağlayacağım şimdi, bu ne? Öne geçti şimdi ya. Çok daha Enes Batur çıkıp duruyor. Allah. Bu ne? Durum bir beş oldu şimdi. Neyse devam edelim. Çarkı durdurdum. Durum bir beş.
Hadi umarım ben çıkacağım hadi. Hadi. Hadi yetiştim. Yes. Durum iki beş oldu. Durum iki beş oldu. Sipo. Sipo mu? Sipo mu? Abone abone. Sipo gel.
Ağzını kırıvereceğim şimdi.
Neyse durum şimdi iki beş. Umarım ben çıkacağım hadi. Enes Çetin kanal çıktı. Durum üç beş. Öne geçtim. Yes. Hani. Hadi bakalım. Öne geçtim şimdi.
Yine oltanı şey Enes bak paraysa oltanı.
Tamam. Hadi bakalım çarkı döndürdüm şimdi. Durum üç beş. Umarım ben çıkacağım. Ana öne geçti şimdi ya. Durum üç altı oldu şimdi. Enes Batur geçti. Ha neyse.
Al demeyin de.
Ayı da anlıyorum zaten. Ayı da ne alaka?
Ayını da al git.
Ha neyse.
Ayını da al git.
Hadi bakalım. Çarkı dörtlüdüm durum üç altı.
Şaka yapıyorum be, git demedim, mahsus dedim.
Tamam tamam tamam.
Şaka yaptım. Ay almış ayını da al git diye.
<gasps> İşte ben kazandım. Durum dört altı.
Ben sana git der miyim?
Durum dört altı. Durum dört altı.
Şakasına dedim git diye.
Tamam anne. Ha neyse. Devam edeyim şimdi. Hadi bakalım çarkı dördürdüm şimdi. Durum. Durum dört altı. Hadi umarım ben çıkacağım.
Yani çatlak Furkan'ım hadi.
Ya yine Enes Batur çıktı şimdi ya. Bu ne ya? Nasıl bir çark böyle? Enes Batur çıkıp duruyor. Durum dört yedi oldu ya. Son bir sayı kaldı ya. Umarım yetişirim. Hadi. Hadi durum dört yedi. Hadi. Hadi. Yes. Yetiştim. Enes Batur'a durum beş yedi. Durum beş yedi. Durum beş yedi. Durum beş yedi. Neyse. Ben kazanacağım hadi. Hadi bakalım. Durum beş yedi. Hadi umarım çıkmaz. Ya Enes Batur çıktı yana ya. Bu nasıl bir çark ya? Durum beş sekiz oldu şimdi ya. Öne geçemedim ya. Of ya. Aynı sayı çıkıp duruyor. Aa, neyse tamam. Enes Batur'un bir sayı var. Bende de sıfır yine. Ha neyse devam edelim şimdi. Bakalım durum sıfır sıfır. Bunu ben çıkacağım. Ya sana ben kazanacağım.
Oo, durum bir sıfır.
Ya ben kolonya mı getir Enes o yandan yiyor?
Ne? Tamam.
Koltukların altına.
Tamam getiririm anne, sıkıntı yok. Nerede ya? Üf, aynı yere dönüp duruyorum. Burada. Ha. Burada. Burada anne. Bir odamda oluyor. Al anne.
Teşekkür ederim.
Oy.
İyi gidelim hadi.
Çarkı döndürüyorum. Durum bir sıfır. Ben kazanacağım. Yes. Durum iki sıfır öne geçti. Yes. Durum.
Bunlar babanın.
Durum iki sıfır. Durum iki sıfır. Şimdi çarkı dövüyorum. Durum iki sıfır.
Bu da babanın. Bu da Enes'in.
Hadi. Yes. Ben çıktım. Durum üç sıfır.
Sensin yes.
Durum üç sıfır.
Yes misin sen oğlum yes.
Durum üç sıfır. Durum üç sıfır. Ha neyse. Devam ediyorum şimdi. Durum üç sıfır. Hadi. Ben çıkacağım uçakta. Al, Enes Batur kazandı şimdi. Durum üç bir.
Hadi be. Aa, benim kulaklıklarım değil mi onlar? Bunlar benim kulaklıklarım.
Evet. Oyun oynayalım. Ha, neyse.
Bak buraya da koyacağım. Görmüyor.
Hadi bakalım çarkı dönüyorum. Şimdi durum üç bir. Hadi bakalım ben çıkacağım hadi. Hadi yetiş hadi. Ya yetişmedi ya. Durum üç iki oldu. Ya. Ya suyu gitti ya. Of. Neyse. Şimdi çarkı dövüyorum. Şimdi durum üç iki. Hadi. Ya durum üç üç oldu şimdi ya. Öne geç. Şimdi Allah şimdi eşitliğe geldi ya. Allah umarım ben kazanacağım hadi. Hadi bakalım görüyorum şarkı durum üç üç. Hadi bakalım umarım ben kazanacağım hadi. Hadi. Ya Enes Batur öne geçti ya. Durum üç dört oldu. Al şimdi ne olacak şimdi? Ya ben bunu geçmem lazım ya. Bu ne, nasıl bir çarkı ya? Enes Batur Enes Batur çıkıp duruyor. Ha, neyse. Çarkı dövüyorum şimdi durum üç dört. Hadi ben çıkacağım hadi. Hadi ben çıkıyorum. Allah yarabbim. Allah yarabbim ben çık. Yes, Enes Çetin kanal çıktı. Dı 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 dı.
Yes. Durum dört dört oldu. Ne oldu? Enes Batur öne. Ben senin.
Kalk yatağına o şeyini toplayamayan insan işe nasıl gidecek? Sakat.
Durum dört dört oldu.
Beyni sulanmış sakatlardan.
Dı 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 dı. Hadi bakalım. Şimdi ben devam ediyorum. Şarkı döndürdüm. Durum dört dört.
Senin kendin sakat değil de kafan sakat senin.
Hadi umarım ben çıkacağım hadi. Hadi öne geçmem lazım. Yes. Geçtim. Durum beş dört. Yes, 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 yes. Durum beş dört oldu. Yes. Hadi bakalım. Hadi bakalım çarkı döndürdüm. Durum beş dört. Hadi umarım ben çıkacağım. Hadi. Hadi. Ya yetişmedi ya. Of ya Enes Batur çıktı şimdi. Durum beş beş oldu. Allah şimdi şimdi o da eşitliğe geldi. Şimdi eşitliğe eşitliğe mi geleceğiz biz? Şimdi ne olacak burada? Neyse çarkı dövüyorum şimdi durum beş beş. Hadi umarım ben çıkacağım. Hadi. Hadi. Yes ben çıktım. Durum altı beş.
Yes, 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 yes. Oo.
Durum altı beş. Durum altı beş. Öne geçtim. Yes. Hadi bakalım durum. Şimdi şarkı dövdüm. Durum altı beş. Hadi bakalım umarım ben çıkacağım hadi. Aa Enes Batur çıktı şimdi ya. Durum altı altı oldu şimdi. Umarım öne geçmez. Ben kazanırım. sekiz olursam ben kazanırım tabii. Çarkı dövüyorum şimdi. Durum altı altı. Hadi umarım ben çıkacağım hadi. Ya Enes Batur öne geçti ya. Durum altı yedi oldu şimdi ya. Bir sayısı kaldı bunun. Şuna bak ya, yine beni geçip duruyor. Allah çıldırmak üzereyim azıcık. Ha neyse. Çarkı dövüyorum şimdi durum altı yedi. Hadi umarım ben kazanacağım hadi. Ya Enes Batur çıktı ya. Bu ne ya? Evet. Oh Enes Batur kazanacak sandım. Durum yedi yedi oldu. <laughs> Öne geç. Eşitliğe geldim. Yes. Hadi bakalım durum. Çarkı döndürdüm. Durum yedi yedi. Hadi bakalım. Hadi umarım ben çıkacağım. Hadi. Hadi.
Yes! Geçtim. Enes Batur'u geçtim. Enes Batur'u geçtim. Tut tut tut. Yes! Yes! Güzel bir at. Oluyorum şimdi bu güzel yaptı. Neyse bu videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun. Like atın. Bu videoyu açmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın ve bay bay. Her zamandaki gibi.